Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan gene aynı şeyleri devam ki. En son burada ne yapıyorduk? Her şey yapıyorduk. Tamam beyler, şimdi maden sıkıcı gelir. Onunla hiç uğraşmayacağım baba. Evimiz nasıl ama mük değil mi? Ev yapacağız beyler. Bekle, sabır. Sabır kardeş, sabır. Sen niye malsın? Neyse. Tamam. Beyler şimdi bunlar adam akıllı şey yapmış mı? Maden yaparsam oraları hızlandırırım. Allah. Hayla seysin ha, öldüreceğim seni. Adam o. Ya baba. Aa, babalar sözünü tutar. Günle kapatırım. O kadar zenginim ki. Beyler ben maden arayıp geliyorum kanka. Bekleyin. Beyler küçük minnoş. Tatlı. Minik. Sanmadım bir şey kalmadı ama neyse. Böyle bir yer bulduk baba. İnşallah çıkmaza gitmiyordur. Of çok seviniyorum şu anda. Onu buralar lan. Lan dabbe çıkabilir. Dabbe çıkabilir. O yüzden dikkat. Altta vallahi bir şeyler var. Aç. Korkuyorum bir anda arkamdan creeper çıkacak diye. Şu an hardcore gibi olmayabilir ama bak bak seslere bak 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 bak. Bak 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 bak. Bana ne lan, dabbe mi? Bu patla lan. Ne vuruyorsun, kulaklığım düştü şurada bir dur. Heh, adam ol. Hı, dur. yirmi altı indik. İyi iyi. Lan vuramadım. Ne? Geliyorsun. Aha havuç çıktı. Çok havuca sevindim. Dur, kömür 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 beyler, kömür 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 kömür. Ya bir on dakikalık bir video olur herhalde. on dakikalık videoyu da izleyen olmaz zaten, on dört abonem var. Beyler bu kanalı genişleteceğiz kardeş. üç yüz milyar dolarlar, milyarlar, katrilyarlar, milyarlar, trilyarlar kadar abone yapacağız.
Sizin için buralar sıkıcı olabilir. Ama merak etmeyin. Abiniz ona da çözüm buldu. Hızlandıracağız baba. Şimdi görüyor musunuz nelere nelere katlanıyorum yani. Yani. Biraz beni düşünün. Abone olun la abone. Ya sanki soğan pirinci gibi olduk. Lan dabbe. Dabbe dabbe dabbe. Ne oldu daha demir? Zengin oldum lan. Zengin oldum. Zengin oldum. Ben buradan döndük gidiyoruz. Ben çıkmasa çıkacak gibi geldi bana. Ama çıkmadı. Hop. Hop. Oy demirler. Demirler, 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 demirler. Demir bulunca bile seviniyorum be. Neyim be. Adam elmas set çekmiş, ben daha demir setteyim baba. Ha baba sununcalar olacak yani. Böyle hı, öyle çok kişi olmayız da üç kişi. Hop. Cadı mı var orada? Cadı mı var? Oğlum ben halüsinasyon görüyorum. Demir görürseniz beyler kaçırırsam koordinatları yazın yorumlara. Oradan alırız baba. Hop. Hemşerim. Adam daha sen vurmayı bile bilmiyorsun. Sen kim? Sen kime şekil şükür yapıyorsun ya? Beyler bana ses çok geliyor lan. Ne geliyor mu ki? Biraz daha kasalım. Hı? Söyle ya. Oğlum daha yeni bisiklet öldürürken kulağım öldü. Aa. Nereden vurdu lan o bana? Neyse. Devam edelim mi? Nereden vurdu o bana? Korkutma lan iskelet. Yarasaymış korktum. Aa lapis. Lapis lapis lapis. Emeci. Patla lan. Bir dakika su koymam lazım. Ölürsem ağlarım. Ne gelen mal. Mal. Yemek. Yemeğim yok yemeğim. Yok lan daha çok şeyim varmış. Oğlum on altı tane şey nereden geldi lan bende? Bekleyin beyler. Neyse arkadaşlar bu bölüm burada bitsin. Yarın devam ederiz baba.